Herkese bacak antrenmanından selam. Gördüğünüz üzere salon bomboş. Ama şöyle bir şey geldi McFit'e. Normalde beyler bizim antrenman attığımız yer bunun dışarısında. Az sonra göstereceğim zaten. Hani biz çok şaşırdık. Bizim McFit tadilattaydı. Işıklar falan filan yoktu. Hani ben diyordum ya reels falan atamıyorum, fotoğraf çekemiyorum. Tadilattaydı ve burayı yeni yapmışlar. Tam da bizim için bir yer beyler. Hani burada bakın şöyle şeyler var. Plakalar falan gelmiş. Burada işte squat standları falan var. Burası da cross alanı zaten muhtemelen. Buraya da dışarıdan giriyorsun. Şu içerisi de hani bildiğiniz şu içerisi de şöyle salon. Tam içerisi. Burası tam benlik. Bugün muhtemelen burada tek olacağım. Yani burada sadece squat atacağım. Ondan sonra diğer hareketler de içeride. Ama dediğim gibi burası powerlifting için 10'da 10 ya abi. Hayvan gibi ağırlık girersin. Kimse yok. Yerlerde deadlift yerleri falan var. Abi tam benlik bir yer. Ki zaten biz burayı görünce o kadar şaşırdık, o kadar mutlu olduk ki anlatamam. Bugün muhtemelen iki tane quad harekete girerim. Birisi squat, birisi de süper set yaparım. Sonra 2-3 tane de arka bacak yaparım. Normalde hani benim bir süper set, yani yüksek tekrarlı girdiğim bir gün var. Bir de ağır girdiğim gün var. Bugün hani bir squat'la ağır gireceğim. Bir de bir tane süper set ekleyeceğim. Diğer arka bacakları da hani kendi çapımda işte lying leg curl'dür, seated leg curl falan filan takılacağım işte bugün. Normalde bugün bacak atmayacaktım. Çünkü biz perşembe günü off verdik. Birazcık sekti. Bugün göğüs yapmam gerekiyordu normalde ama ben dedim ki hani bu hafta videosuz geçirmeyeyim. Çünkü artık video atmaya başladım YouTube'a da sürekli. O yüzden bugün bir bacak antrenmanı yapayım dedim. Göğüsü es geçtik. Olsun, göğüs de güzel bir şekilde dinlenmiş olur en azından. Ben yavaştan zaten sistemi falan kurdum. Çantamı da buraya getirdim. Normalde çantayı da salona getiremiyorduk. Onun harici diyecek başka bir şeyim yok. Yavaştan antrenmana geçelim. Abi plaka yetmeyecek bize ha.
Ben ağır girmiyorum.
Benim de bu arada belim biraz ağrıyor ya. Kaç tane var? 180 yaparız zaten. 220 falan da yaparım.
20'ye baksana kaç tane var.
Evet, bayağı varmış. Hayda, biz plakayı taktık da bunu nasıl yükselteceğim ben?
Biraz taşırsın.
Kaç taksak acaba iyi olur? Burası iyi olur mu ya? Anam ne ya, tam inmiyor burası. Bu nasıl oluyor ya?
Abi çok adi ya. Daha sana gelelim. Şu an sen benim burada bir var. Bir bu var. Bir sen var. 15 kilo var. 20'si yok mu? 20'si var mı?
Şöyle değil mi abi? Bunu belki biraz yukarı kaldırmanı isteyeceğim. Böyle alır mısın? Normal front squat'ı biliyorsun.
Kaydı mı?
Evet, kaydı.
Yumruğu bırakıyorsun ya.
Evet.
Sonra buradan böyle patlıyorsun.
Patlıyorsun.
Ben bunu çok kaydı bu arada. Niye böyle bu?
Evet abi. Alışman lazım. Yani iyi geldi sadece boşalttım.
Abi bir de seninki 15.
Ananı sikeyim.
Evet.
Düşüyordum. Allah. Çok öne gittim.
Gördünüz mü?
Dizi takmadım ya. Dizi takmadım, öne kaydım. Ölüyordum amına. Eşofman giyip geldim. Üşüdüm lan. Vallahi bayağı üşüdüm. 2 saattir zaten sohbet, muhabbet falan ediyorum. Bugün dümenden bir antrenman oluyor ama olsun. Yine bacağı biz o 220 kilo drop sette harcadık. Bence idman bu kadar yani. Ama yapıyoruz işte beyler. Ya dediğim gibi yani bugün normalde bacak antrenmanım yoktu. Ama dedim videosuz bırakmayayım diye bir bacak antrenmanı yapayım dedim. Amına koy. D B T T T T T.
Quad'ı bitirdik ama iki hareket yaptık. Leg extension'da dumbbell lunge'da da dumbbell'la yapmadım. Lunge'ı sade yaptım ki zaten quad'ım çok pumplıydı. O yüzden normal işte vücut ağırlığıyla bir lunge yapayım dedim. Onu da 3-4 set yaptıktan sonra işte şimdi arka bacağa geçtim. Arka bacağı da hızlı hızlı bitirip sonra seated leg curl'e geçeceğim. Bugün video biraz kısa olacak beyler. Ki zaten o kadar da modum yok. Squat beni batırdı. Squat'tan önce modum vardı. Squat attıktan sonra modum bir düştü beyler. Hem tek antrenman atıyorum hem de dediğim gibi yani yoruldum. Hayvan gibi yoruldum. Pre-workout falan da içmedim antrenman öncesi. O yüzden dediğim gibi beyler bugün skip sonic bir antrenman yapıyoruz. Ama bir dahaki antrenman çok daha iyi gelirim inşallah. Arada böyle günler oluyor. Yapacak bir şey yok. Oh.
Ah. Ah. Aman sikeyim. Oh. Antrenmanı bitirdik. Pardon, daha doğrusu bitirmedik. Kalf hareketim kaldı. Onu da incline koşu bandında 10 dakika. Incline 15 alıp parmak ucunda yürüyeceğim muhtemelen. O yüzden videoyu burada sonlandırayım dedim. Kardiyoyu çekemeyeceğim için. Şimdi video konusuna gelecek olursak bugün birazcık Skiwalk'tan bir video çektim. Bunun farkındayım. En azından bir hafta videosuz, yani kanalı bir hafta videosuz bırakmak çok daha kötü olurdu. En azından video çektim. Kısa bir video oldu. Zaten ya bacak antrenmanı çok daha düzgün çekmek istiyordum aslında ama hani Skiwalk'tan bir video oldu. Modum yoktu. İlk hareketlerde modum vardı beyler, böyle yarmak istiyordum salona ama yaramadık. Ki zaten antrenman için konuşursam antrenman çok verimli geçti. Hani ben hareketlerin sadece 1-2 setini falan çekiyorum video olarak. Ama dediğim gibi yani video birazcık kısa oldu. Antrenman da çok verimli geçti. Bir de bir şey daha söylemek istiyorum. Muhtemelen bu ay içerisinde inşallah tabii ki de İstanbul'a taşınma durumum var. Eğer İstanbul'a taşınırsam videolar çok daha güzel olacak. Gerçekten çok daha güzel video çekeceğime inanıyorum. Ki zaten burada imkanlarım hani bir tripod, tripod da şu kadar. Bir de telefon. Telefon güzel. Tabii telefonla da hani güzel videolar çekilebiliyor ama beyler dediğim gibi yani birazcık kısıtlı imkanlarım var. İstanbul'da çok daha fazla imkanım olacağı için ki kameraman olacak Gökhan abi. Gökhan abi de buradan selam. Hani Gökhan abiyle beraber videolar çekeceğiz, edeceğiz ve tek yaşayacağım İstanbul'da abi yani. O yüzden beyler çok daha güzel içerikler çıkartırım. Onun dışında diyecek başka bir şeyim yok. Umarım videoyu izlersiniz. <laughs> Umarım izlersiniz yani. Şahsen ben olsam izlemezdim. Ama 10 dakika 15 dakika falan olur video yani muhtemelen. Bir dahaki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.